Merhabalar. Kolay gelsin. Çok kısa bir sorumuz olacak. Türkiye'nin, siz de gelin isterse böyle. Türkiye'nin İslam dünyasındaki yeri nedir sizce?
Ee, bence güzel bir yeri var fakat biz e, daha çok Avrupa Birliği'ne girmek istediğimiz için, Avrupa'ya özendiğimiz için kendi İslam'ımızı diğer ülkelere tanıtacağımız yerde diğerlerine özendiğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki dünyanın dört bir tarafında, Arakan'da, Myanmar'da Müslümanları öldürüyorlar, katlediyorlar biliyorsunuz, yakıyorlar canlı canlı. Bu konularla alakalı biraz sessiz mi kalıyoruz ya da bizi ilgilendirmez, yani bizi bağlayan bir tarafı yok diyebilir miyiz?
E, hayır, tabii ki de bizi ilgilendiriyor. Hepsi için üzülüyoruz. Sessiz kaldığımızı düşünüyorum. Haberleri izlediğimiz zaman hepimiz üzülüyoruz. Birbirimizle paylaşıyoruz üzüldüğümüzü. Yani en fazla bizim yaptığımız şey birbirimize mesaj atıyoruz işte dua edelim, şunu yapalım. Böyle saçma mesajlarımız da var. Toplu mesajlar gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, yap, yani yapabileceğimiz fazla bir, bir şeyler olmasına rağmen yapmadığımızı düşünüyorum.
Peki Müslümanlar arasında bir birlik beraberlik yok.
Evet, maalesef.
İslam dünyasının bir lidere ihtiyacı var mı sizce? Yani halife gibi. Böyle bir liderimiz olması gerekir mi?
Evet, ben olduğunu düşünüyorum. Hatta ben şeriata asla karşı değilim. Şeriatla yönetilmemizi bile istiyorum kendim adıma. Evet.
Peki son olarak e, Ramazan'la ilgili bayram yaklaşıyor.
Evet.
Ramazan'ınızı tebrik ederiz bu arada.
Evet, hepimize hayırlı Ramazanlar.
E, İnşallah bayram hepimiz için hayırlı olur. Habibullah T V izleyicilerine son olarak ne demek istersiniz?
Ee, hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Ee, oruç tutuyoruz tabii, hep beraber tutuyoruz. Bazı arka, yani bazılarımız tutmasa da diğer insanlara saygı açısından e, dışarıda, etrafta yememelerini istiyorum bazı şeyleri saygı açısından. Çünkü e, Peygamber Efendimiz döneminde e, Müslüman olmayanlar bile saygı gösterirken Müslüman olup da oruca saygı tutmayanları çok kınıyorum.
Hı hı.
Ben.
İsminiz?
Erva.
Erva Hanım. Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar.
Hayırlı akşamlar. Şimdiden hayırlı bayramlar.